Ne oldu, nasıl oldu, ne zaman oldu? Sysmac ile bu üç soru artık tarih oluyor. Sahada bir arıza oldu ama o anda makinenin başında değildiniz. Peki kim, ne zaman, ne yaptı, nereden anlayacaksınız? İşte tam da bu anda devreye giriyor Sysmac Automation Playback çözümümüz. Bir diğer adıyla Sysmac Time Machine. Yeni geliştirilen bu özellik sayesinde makineniz çalışırken kontrolcünüz tüm verileri anlık olarak kaydeder. Sysmac Studio içindeki Automation Playback ile programınızı zaman ekseninde geri sarabilir, anlık değişkenleri, komutları ve sensör tetiklemelerini tek tek izleyebilirsiniz. Diyelim ki bir etiketleme makineniz var ve bir ürünün yanlış etiketlendiğini fark ettiniz. Ama bu nasıl oldu bilmiyorsunuz. Eskiden sadece tahmin yürütürdük. Kodları tek tek inceler, tüm koşulları sırasıyla kontrol ederdik. Ama artık tahmine gerek yok. Olayın öncesini ve sonrasını kamera görüntüsüyle senkronize şekilde izleyebilir, aynı anda programınızı ve değişkenlerinizi analiz edebilirsiniz. Automation Playback ile hızlı analiz, kolay hata bulma ve minimum duruş süresi.